Efendim herkese merhabalar. Eylül ayı geldi. Eylül ayı ne demek? Yeni iPhone'larla tanışmak demek. Apple Ağustos ayı sonunda göndermiş olduğu davetiyelerle birlikte dokuz Eylül Pazartesi akşamı Türkiye saatiyle yirmide başlayacak olan It's Glowtime yani parıltı zamanı sloganlı etkinliğinin duyurusunu gerçekleştirdi. Haftaya bu zamanlar yeni iPhone'larla tanışmış olacağız ve özellikleri hakkında, yenilikler hakkında konuşmaya başlayacağız. Gelin şimdi bu etkinlik öncesinde Apple'ın dokuz Eylül'de neler tanıtabileceği konusunda kısa bir derleme yapalım. Apple'ın yeniliklerine geçmeden önce küçük bir hatırlatmada ve ricada bulunmak istiyorum. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamanızı rica ederim. Aynı zamanda paylaşmanız da YouTube algoritmasında bu videonun daha fazla öne çıkmasına ve daha fazla izleyiciye ulaşmasında büyük katkısı olacaktır. Aynı zamanda eğer henüz kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı da rica ederim. Aynı zamanda bildirimleri açarsanız yeni videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Teknoloji konusunda ufuk açıcı, yardımcı olacak videolar sunmaya çalışıyoruz. Siz de beğenilerinizle ve aboneliklerinizle destek olursanız çok memnun oluruz. Ve geçelim iPhone'ları konuşmaya. iPhone'larla ilgili olarak, yeni iPhone'larla ilgili olarak aylardır birçok farklı dedikodu, sızıntı ortalıkta dolaşıyor. Teknoblog nokta com'da da bunları haberleştiriyoruz. Aynı zamanda sosyal medya hesaplarımızda da çeşitli fotoğraflar, ipuçları paylaşıyoruz. iPhone on altı serisi altında yine dört farklı model görmeyi bekliyoruz. Temel tarafta, giriş seviyesi olarak adlandırabileceğimiz tarafta on altı ve on altı Plus olacak. Diğer tarafta, Pro tarafta ise on altı Pro ve on altı Pro Max yer alacak. Fiyatlarında yine elli altmış bin seviyesine başlayıp daha yukarı doğru çıkmasını bekliyorum ki on altı Pro Max muhtemelen yüz bin liraya geçen fiyatlara sahip olacaktır. Dedikodulara baktığımızda, sızıntılara baktığımızda tasarım anlamında çok büyük değişikliklerin olmasını beklemiyoruz. Özellikle Pro modellerde geçen yılın aynı tasarımı söz konusu. Ancak kamera modülünün çıkıntısında, boyutlarında ufak tefek değişiklikler olabilir ki bu şekilde Apple önceki sene çıkarmış olduğu kılıfların yeni modeller için tam anlamıyla uyumlu olmasının önüne geçmiş olur ki hep şimdiye kadar tecrübeyle bunları sabit söyleyebiliriz. Pro tarafında tasarım anlamında gözle görülür bir değişiklik yokken temel modellerde ise arkada bulunan kamera modülünün tasarımının değişmesini bekliyoruz. Daha önce iPhone on modelinde görmüş olduğumuz iki tane kameranın dikey eksende sıralandığı tarzda bir kamera modülü tasarımı karşımıza çıkıyor. Dikey elips biçimli bir tasarım var. Flash dışarı yerleştirilmiş. Bu şekilde iPhone on beş, on dört gibi modellerle on altı, on altı Plus gibi modelleri birbirinden ayırt etmek daha kolay olacaktır. Renk seçenekleri tarafına baktığımızda temel modellerin yine varlığını korumasını bekliyorum.
iPhone on altı ve on altı Plus'ta yine gece mavisi, yıldız ışığı gibi renkler olacaktır. Pro tarafta yine gümüş, altın gibi renkleri görebiliriz. Özellikle Pro tarafta Apple her sene özel bir renk çıkarır. Örneğin iPhone on beş Pro ve Pro Max'te titanyum rengi vardı. Şimdi çöl titanyumu, altın, farklı renkli bir altın tonu konuşuluyor. Son zamanlarda bu şekilde dedikodular ortalıkta dolaşmaya başladı. Her ne olursa olsun Pro modellerin ağırlığını yansıtacak şekilde farklı renklerle tüketicilerin beğenilerine, zevklerine hitap edilecektir diye düşünüyorum. Ekran büyüklükleri tarafına baktığımızda Pro ve Pro Max modellerinin ekran büyüklüklerinin altı nokta üç ile altı nokta dokuz inçe çıkacağı söyleniyor. Bu tam anlamıyla netleştirilmiş bir söylenti değil. iPhone on altı ve on altı Plus modellerinde ise altı nokta bir ve altı nokta yedi inçlik ekranları görmeyi bekliyoruz. İşlemci tarafında önemli bir yenilik tabii ki olacak. iPhone on altı Pro ve Pro Max'te A on sekiz Pro işlemciyi görmeyi bekliyoruz. iPhone on altı ve on altı Plus modelinin en azından A on yedi Pro işlemciyle geleceği iyi olacaktır ki, böyle olacaktır ki bu sayede Apple'ın dokuz Eylül etkinliğinde üzerinde önemli duracağı özelliklerden bir tanesi olan Apple Intelligence dört yeni model tarafından desteklenmiş olacak. Bildiğiniz gibi Apple Intelligence ilk duyurulduğu zamanlarda desteklenen cihazlar da açıklanmıştı. iPhone tarafında yalnızca A on yedi Pro işlemciyle iPhone on beş Pro ve Pro Max yer alıyordu. on beş ve on beş Plus modelleri Apple Intelligence'ı desteklemiyor. Şimdi işlemci tarafında yapılan yükseltme ile birlikte Apple'ın dört yeni iki bin yirmi dört model iPhone'u da Apple Intelligence'ı desteklemiş biçimde piyasaya çıkacak. RAM tarafında iPhone on altı ve on altı Pro Max modellerinde sekiz gigabayt RAM'in de bulunacağı söyleniyor. Bunu da belirtmeden geçmeyelim. Pil kapasitelerinde de ufak artışlar bekliyoruz ki bu şekilde işlemci de daha iyi şekilde karşılanacak ve Apple'ın pil ömrü standartları desteklenmiş olacaktır. Kamera tarafında dört modelde de kırk sekiz megapiksel ana kamerayı bekliyoruz. on altı Pro ve Pro Max modellerinde kırk sekiz megapiksellik ultra geniş açılı kamerada beklentiler arasında yer alıyor. Bir de on altı Pro ve Pro Max modellerinde kamera için özel bir çekim tuşunun bulunacağı söyleniyor ki aynı zamanda geçen yıl on beş Pro ve Pro Max modellerine gelmiş olan eylem düğmesinin dört iPhone on altı modelinde bulunacağı da beklentiler arasında yer alıyor. iPhone on altı tarafında aktaracaklarımız, beklentiler genel olarak bu şekilde. Apple Watch tarafına baktığımızda ise burada Apple Watch'un onuncu yılına özel olarak yeni bir seri görmeyi bekliyoruz. Apple Watch Series on bir takım yeniliklerle birlikte karşımıza çıkacak ki son zamanlarda çıkan dedikodular iki farklı boyutun kırk iki ve kırk altı milimetrelik boyutların geleceğini bize gösteriyor. Daha önce kırk bir ve kırk dört milimetrelik boyutlar vardı. Bunların yerine her iki tarafta da daha büyük boyutlu kasalar sunulacaktır. Ekran yine aynı kalacak. Kavisli ekran karşımıza çıkacak. Hoparlör tasarımının Apple Watch Ultra'daki gibi olması bekleniyor. Yine iki tane hoparlörü alacak.
Kasa biraz daha inceltilecek. Aynı zamanda saatin açısı biraz daha büyütülerek kayışa daha iyi şekilde uyum göstermesi sağlanacak. Paslanmaz çelik bundan böyle kullanılmayacak. Bunun yerine titanyum kullanılacak. Aynı zamanda Milanes kayış da uzun zaman sonra, on yıl sonra bir güncellemeden geçmiş olacak. Bu sene kullanacak olan altın rengin biraz da açık tonlarda olacağı da beklentiler arasında yer alıyor. Böylelikle iPhone on altı tarafında da sunulması beklenen altın renkle uyum yakalanmış olacak. Aynı zamanda bir de Apple Watch Series onun seramik versiyonunun sunulacağı da beklentiler arasında yer alıyor. Kulaklık tarafına baktığımızda ise burada AirPods dördü görmeyi bekliyoruz. Apple geçen yılın etkinliğinde bildiğiniz gibi U S B C portlu AirPods Pro'yu çıkarmıştı. AirPods'un açık uçlu tasarıma sahip olan, e, standart versiyonu uzun zamandır güncelleme görmemişti. En son iki bin yirmi bir yılında AirPods üçüncü nesil çıkarılmıştı. Kapalı uçlu tasarımı herkes sevmeyebiliyor. Bu nedenle AirPods'un açık uçlu tasarım serisi kullanıcılar tarafından merakla bekleniyor ki AirPods dördüncü nesille birlikte bu beklenti de karşılanmış olacak. İki farklı versiyonun olacağı söyleniyor. Birisi daha uygun fiyatlı, birisi biraz daha pahalı olacak. Ee, daha pahalı olan versiyonun şarj kutusunun kablosuz şarj desteğine sahip olacağı söyleniyor. Bunun dışında tasarımının hemen hemen aynı kalmasını bekliyoruz. Benim merak ettiğim noktalardan bir tanesi gürültü engellemenin bu yeni kulaklıkta sunulup sunulmayacağı. Normalde Apple açık uçlu tasarımda gürültü engellemenin pek pratik olmayacağı nedeniyle sunmanın doğru olmadığını düşünüyor. Bu şekilde bir eğilimi var. Ancak Samsung'un çıkarmış olduğu Galaxy Buds üç kulaklık açık uçlu tasarıma rağmen iyi bir aktif gürültü engelleme performansı sunuyor. Apple'ın da benzer bir performans sunarak AirPods dörtte aktif gürültü engelleme sunmasını bekleyebiliriz. Ancak şu anda bu söylediğim sadece bir beklenti aşamasında bulunuyor. Bu arada kablosuz şarj destekli şarj kutusunun da daha yüksek fiyatlı AirPods dört versiyonunda bulunacağı da beklentiler arasında yer alıyor. Bunu da belirteyim. Bu arada yeni ürünlerin dışında Apple'ın dokuz Eylül etkinliğinde iOS on sekiz, watchOS on bir, macOS Sequoia bu gibi W W D C iki bin yirmi dörtte duyurusunu gerçekleştirmiş olduğu işletim sistemlerinin final sürümlerinin ne zaman tüketicilere ulaşacağını da açıklamasını bekliyoruz. Evet, Apple dokuz Eylül etkinliğine dair beklentiler bu şekilde. dokuz Eylül Pazartesi akşamı saat yirmiden itibaren Apple'ın etkinliğini izleyebilirsiniz. Apple'ın web sitesinde, YouTube kanalında canlı yayın olacak. Biz de teknoblog nokta com'da haberlerimizde, Teknoblog'un sosyal medya kanallarında çeşitli paylaşımlarımızla bunları aktarmaya çalışacağız. Aynı zamanda dokuz Eylül Pazartesi akşamı etkinliğin hemen sonrasında tahminen dokuz buçukta başlayacak olan bir canlı yayında düzenlemeyi planlıyoruz. Orada da Apple'ın duyurularını sıcağı sıcağına hep beraber tartışacağız. Evet, aktaracaklarımız bu kadar. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.